Benim adım Alper, soyadım Göçmez. Ben bu evleri tasarladım. Hep gerçek hayatta hep normal evler oluyordu. Ben daha değişik evler tasarlamayı düşündüm.
Adım Canan, soyadım Karacan. Ben ormanı tasarladım. Yardım ettim daha doğrusu arkadaşlarıma. Öncelikle şöyle biraz aşağı inelim. Şurada bir el görüyorsunuz. Bu el elektronik ağaç adını verdik biz. Bu el e, şey mesela bir meyve veriyor. O meyveyi aldığınız zaman o meyveyi aldığınız zaman gerisine birkaç dakika sonra tekrar değişik bir meyve geliyor. Me- yani meyve türeten ağaç da söyleyebiliyoruz buna ad olarak.
Benim adım benim adım Zeynep, soyadım Baran. Ben denizlerde arkadaşlarıma yardım oldu. Denizlerin dalgalarını yaptım okulda. Balık çizdim. De- denizlerin dalgalarını büyük büyük yaptım. Balık yaptım, bir de köprü yaptım.
Benim adım Yaren, soyadım Akandere. Ben de Zeynep arkadaşım gibi e, denizlerde yardım ettim. Dalgaları yaparken yardım ettim. Evlerde de boyamalarda yardım ettim.